Çok güzelmiş ya. Bunun fiyatı nedir peki?
Fiyatını mı soruyorsun?
Gel böyle gel.
Hı hı.
Gel. Gel bana doğru gel. Gel daha yakından bak şu silaha gel. Gel.
Oo.
Görüyor musun?
Silahın gövdesi siyah olup neden arkasındaki artık burası neyse bilmiyorum da gri mi beyaz mı ne o? Niye orası beyaz?
Sanki aynısından sende de var. Ha? Sende de var. Ha?
Bendeki su tabancası yanlışın var.
Komiserim arkadaşın silahına el koyuyoruz.
Bir kontrol edelim.
Hayır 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 neden?
Aracını da geçici olarak otoparka çekelim bizim.
Hayır hayır bir dakika <laughs> dur dur dur.
Tabii.
Hayır hayır. Yapmayın yapmayın. Özür dilerim. Hayır hayır <laughs> yapmayın.
Hareket edersen ateş ederim.
Aman diyeyim ya. Sakin olun, silahsız bir insana böyle mi davranılır? Rica ediyorum ya.
Elini kıpırdatırsan ateş ederim.
Şey yapmayalım ya, aracına el.
Gerçekten ayıp bir şey bu ama. Ben silahsızım, niye böyle davranıyorsunuz? Yani öyle bir şey yapsam en fazla bayıltma hakkınız
Öyle bir şey yapsam en
Tamam.
var diye biliyorum.
fazla bayıltma hakkınız var diye.
Ellerini indir, arkanı dön. Aracına doğru ilerle. Yavaş yavaş. Ördek yürüyüşü. Ördek yürüyüşü yap, ördek yürüyüşü. Kalk lan. Kalk. Tamam. Yat. Yat yere. Sürün. Sürün. Kalk. Kalk. Koş. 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 Yat.
Tamam, tamam, bence yeter. Şimdi sana biraz insaflı davrandık. Senin su tabancası dediğin silahı biraz denedim ben.
Evet.
Pek de su atmıyor gibi.
Ya o insanlara su atıyor, hayvanlara mermi atıyor. Öyle diyebilirim.
Ha, insanlara su mu atıyor?
Aynen. <laughs>
Bir deneyebilir miyiz Sayın Özel Harekatım? Siz anlarsınız.
Bana mı? Hayır, hayır.
Arkadaşa bir deneyelim.
Tabii ki.
Hayır.
Deneyelim onu.
Nereye kaçtı o? Yakala yakala yakala. Dur kaçma. Kaçma dur. Dur.
Aman diyeyim denemeyin size. Boş verin.
Bak güzel kardeşim. Bak güzel kardeşim.
Evet buyurun. Hı.
Yürü aracının oraya. Yürü. Yürü. Yat yere. Yat. Yat. Aracın oraya kadar sürün.
Niye böyle bir işkence yapıyorsun? Zaten benim ayağımda sıkıntı var.
Kalk koş. Kalk ve koş. Koş ve koş.
Evet evet.
Yat. Tamam. Ayağa kalkabilirsin.
Tamam, bizim ciddiyetimizi anladığını düşünüyorum.
Yani ben çok korkuyorum. Bir daha sizi görürsem kaçacağım.
Şimdi güzel kardeşim. Bekle böyle yanımda.
Yok kaçma, bizimle dost ol.
Ben size dost olmak isterim tabii ki de. Samimiyetinize çok bayıldım ama bu kadar da samimiyet yok be. İzninizle gidiyorum.
Oluruz oluruz.
Onur.
Tabii tabii.
Adama
Dur bir dakika, gel gel. Gel. Eğilme ya, niye eğiliyorsun?
Çok korkuyorum ya.
bak kardeşim.
Yok canım, neden korkuyorsun?
Bak kardeşim. Gel buraya.
Abi niye öyle diyorsun? Köpek mi çağırıyor?
Şimdi sen bizim ciddiyetimizi anladın değil mi?
Evet evet anladım. Dur yanınıza geçeyim de şöyle. Ha.
Önümde dur. Arkama geçersen
Yok arkanıza geçmemin... Ya,
arkama geçme. Arkamda ne işin